Kurtuluş Savaşı'nın kahraman evlatları hep birlikte biz değil miyiz? Vatan topraklarını birlikte savunan, birlikte şehit olan, birlikte gazi olan biz değil miyiz? Biz değil miyiz? Biz değil miyiz? Biz değil miyiz?
Şan şöhretle dolu dünü bugünü, helal olsun sana annenin sütü. Tarihe yön verdin sen Şanlıurfa.
Halkı kahramandır hiç dönmez geri, bu yazılan destan halkın eseri. Kim kafa tutacak hangi serseri? Övgüye layıksın sen Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, yiğitsin Şanlıurfa. 100. yıl kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, kahraman Şanlıurfa. 11 Nisan kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, yiğitsin Şanlıurfa. 100. yıl kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, kahraman Şanlıurfa. Düşmana çiğnetmem seni, ölürüm Şanlıurfa.
11 Nisan günü ettik yemini, 100 yıl önce düşmana verdik dersini, 84'te aldık şanlı ismini, her şeye layıksın sen Şanlıurfa.
Tam bir asır önce 11 Nisan'da bir tarih yazıldı Yiğit Urfa'da. Halk dersini verdi zalim düşmana, yiğitler diyarı ey Şanlıurfa.
Şanlıurfa, Şanlıurfa, yiğitsin Şanlıurfa. 100. yıl kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, kahraman Şanlıurfa. 11 Nisan kutlu olsun.
Şanlıurfa, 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 yiğitsin Şanlıurfa. 100. yıl kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, kahraman Şanlıurfa.
Karaköprü, Haliliye, Eyyubiye, Siverek, Hilvan, Bozova, Halfeti, Birecik, Suruç, Akçakale, Harran, Viranşehir ve Ceylanpınar ile 11 Nisan 1920'de sergilenen kahramanlıklar şimdiye kadar olduğu gibi gelecekte de rehberimiz olmaya devam edecektir. Urfa'yı şanlılıkla onurlandıran, üzerinde onurla ve başı dik bir şekilde yaşadığımız bu toprakları 100 yıl önce bizlere emanet eden atalarımızı rahmetle ve minnetle anıyoruz. 11 Nisan Kurtuluş Gününüz kutlu olsun.
Çeteler süslendi, yaptı planı. Artık kararlıydı gelse kralı. Koskoca Urfa'yı, bütün ovayı düşmana dar ettin sen Şanlıurfa.
Halk birleşti dedi vermem Urfa'yı. Kapatmak lazımdı kara sayfayı. Mahcup etmem dedi Kemal Paşa'yı. Sözünün erisin sen Şanlıurfa.
Şanlıurfa, Şanlıurfa, yiğitsin Şanlıurfa. 100. yıl kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, kahraman Şanlıurfa. 11 Nisan kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, yiğitsin Şanlıurfa. 100. yıl kutlu olsun canımsın Şanlıurfa. Şanlıurfa, Şanlıurfa, kahraman Şanlıurfa. Düşmana çiğnetmem seni, ölürüm Şanlıurfa.